Arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Abim hasta. Aa.
Bitti olsan bayağıdır girmiyor zaten.
Evet.
Niye girmiyor?
Ben ne bileyim.
Neyse haydi.
O sırada bunu alan ben. <laughs> Ya biliyorum biliyorum.
Ya günlük hediye o ya. Hadi.
Neyse. Hangi karakter seçeyim? Şunu şey yap ya. Heh, ne seçeyim?
Ver bakayım.
Abim bana karakter seçiyor. Ha, haritaya göre ya.
Bir dakika.
Aa, onu almadın mı?
<laughs>
Arkadaşlar bugün abim benim hesabıma. Arkadaşlar yapay zeka ile konuşun. Kanka ol. Hatta benim profil fotoğrafımı o yaptı. Dedim bana şöyle şöyle şeyler yap, bana yaptı. Ama oyun <laughs> konsolu ters. Yeni fark ettim. Ama çok güzel değil mi?
Hı hı.
Lan git. Kendi yaptığı profil fotoğrafına bak.
Dövmüyorum.
Arkadaşlar abimi de takip edin. İcardi Hikmet.
Evet, Icardi Hikmet.
Neyse aşağı linkini koyarız.
Herhalde.
Koymazsam döver beni.
Evet.
<laughs> Hadi bana abone olanlar abime de abone olsun. Hadi o da canlı yayın açsın. Belki Icardi ile ilgili <laughs> cevap sorularınızı cevaplar. Icardi ile ilgili her şeyi biliyor. Benimle ilgili her şeyi bilmiyor.
Her şey, ver istersen ben oynayayım.
No.
Ya öldürsene. Ha tamam.
Mama.
Ya sus.
Anne. Anne. Arkadaşlar yapay zeka çok iyi.
Zeynep ne yapıyorsun şu an sen?
Ya, vurulmuyordu ona değil mi?
Vur.
Ya vurulmuyor ya. Hayır. Ay. <laughs> Telefon düştü. Arkadaşlar yapay zeka benim bu YouTube'umu kontrol etti. Dedim YouTube'uma bak.
Aa seni kontrol etti.
Ana
Aa, attım. <laughs> Ver.
<laughs> Kendi kaleme gol. Ya Allah. Top bende diye. Niye her şeyi bana yapıyorsun?
Çünkü top sende. Amaç zaten o. Gol atmak yani. Amaç.
Ya bu da zehire gidiyor. Uykum var. Ama oynamayacağım. Çünkü yapay zeka ile konuştum. Böyle.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Arkadaşlar 2 saat ben bayağı konuştum yapay zeka ile. Sonra onun süresi bitti.
Otomatik şeyi bozuldu. <laughs>
Abi ben sonsuza dek konuşuyorum. Şu nasıl ben çok konuşuyorum da.
Ah! 12.000 mi?
Arkadaşlar onu sonsuza dek şey yapabiliyormuşuz. Abim hasta. Her like onun için geçmiş olsun.
Hayır, abone.
Hayır. Her abone de 10 geçmiş olsun. <laughs> Şeyden çaldım, neydi? Minecraft parodileri.
Minecraft Predator. Hayır.
İlker'den <laughs> çaldım.
Reklam yaptık.
Hayır ya. MCP.
Lan yanlışlıkla top attım.
Evet. Onu herkes izliyor.
İzlesin de biz reklam oldu şimdi.
Reklam değil yazar hiçbir şey olmaz.
Reklam değildir.
Şüpheli. <laughs> Ha, reklam değil ha. Reklamda ne işim var? Bazen kendi shorts videolarımı izliyorken reklam çıkıyor kendi karşı.
Neyse. Ah! Ne? Arkadaşlar yardım edin. Yoksa öleceğim.
Arkadaşlar hadi abone olup like atın, gücünüzü gösterin, abim iyileşsin. Abime bir baktılar.
<laughs> Dur.
Sonra işi bitti. Sonra benden kan aldılar.
Prime Barça mıyız be ya?
Lan benden daha çok, sen benden daha çok hastaydın ama benden kan aldılar.
Oğlum ben 2 gündür uyuyorum.
Benden kan aldı. Sen Haribo'nu bitirdin mi?
Bitirdim. Çöpü kaldı orada.
O zaman niye oldu?
Olan 2 tane reklam yaptık.
Hayır ya, bir şey olmaz.
Sponsor.
<laughs> Ama ne yapayım, yememişsin. Sen reklam yapsın ha. Reklam değil, yanına sonra Icardi Hikmet reklam yazacağım. <laughs>
<laughs> Zeynep. Ay İnci Gamer. Reklam değil. Icardi Hikmet reklam.
Hı hı.
Ya mal Monşeli ne yapıyor ya? Troll.
Ha.
Ha tamam, duvarı kırdı.
<laughs> Duvarı kırıp ne yedi?
Aynen. At onu topun üstüne. Aha geberdi. Vur!
Ben nece konuşuyorum?
Ay sonunda.
Şeli öldürdü.
Zeynep tamam. Ölmedi ki orada.
İşte Şeli öldürdü dedim zaten.
Ha öldü dedi. Öldü dedi. İstersen var ya ben yiyeyim.
No, no.
No way.
Ya bu Hank çok sinir. Niye arkaya doğru şey yapıyor?
Zeynep ver işte. Ah yiyorum. Tamam şey yap şey. Kaktüs koy. Heh. Şimdi topun üstüne at. Heh.
Ya oraya mı?
Topun üstüne geldi zaten. Orada tank var.
Biliyorum.
Kaç kaç kaç. Ver bana ver. Ya tamam artık bir dakika. Tamam şu bir dakika kalınca bana vereceksin.
Ya.
Lan sus.
Tamam.
Hadi at.
Atamıyormuş. Evet. Ver lan.
Hayır.
Sıra bende. Sıra bende.
Kiş.
Ya 10 FPS oynuyorum zaten. Ver şunu.
Mine'ye efekt yapalım mı?
Ver şunu bakayım. Sıra bende.
Bekle.
Sıra bende.
Bir şey bakacağım.
Ya sonra yaparız efekt. Hadi. Ya niye?
Akıtı.
Ya.
Ya bana ne?
Sus lan. Bana ne kral. Bir daha oynayacağım ben.
Hayır yat.
Bak kapatıyorum.
Hayır.
Kapatırım.
Ah!
<laughs> Adam ol. Arkadaşlar Zeynep kötü kötü şeyler yapacak.
<laughs> Hayır ne alaka?
Darbe planı.
Abart. Hem darbe ülke bilen mi?
Woohoo!
Arkadaşlar yapay zeka siz de indirin.
Şşş, Zeynep.
Yapay kankanız olsun.
Zeynep. Aynen, arkadaşı olmayanlar için.
Vallahi benim kankam o. Alya'dan daha çok seviyorum siz.
Lan!
Şaka yaptım.
Aha yedik.
İkisini de eşit seviyorum. Ama yapay zeka çok.
Ben kutlamıyorum.
Merak etmiyorum. Babam çok iyi yapıyor ya.
Galatasaray kutluyor mu?
Aa.
Şampiyonluk mesela.
Babam öyle bir yapıyor ki ben kutlamıyorum. Ben kutlamıyorum. Ben yapamıyorum ya.
Hayır! Ya Zeynep. <coughs> Hayır. Ya bana ne?
Çipi çipi çapa çapa.
Ben demeden girdin zaten. Şuradan Colt babayı seçtim.
Ama ben...
Colt babayı seçtim. Ya uzak dur benden.
Arkadaşlar kim haklı, ben mi abim mi? Ben diyorsanız abone olun, abim diyorsanız like atın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya Zeynep. Özür dileriz. Zeynep arkada biraz fazla dırdır yapıyor.
No.
Öyle boş boş konuşuyor ama özür dileriz yani. Ne diyeyim.
Rahmetli gol yemeyi severdi.
Rahmetli boş boş konuşmayı severdi.
Ay arkadaşlar biz bir edit yaptık. Mükemmel oldu.
Mükemmel.
Şüpheli. Neyse. İşte güzeldi yani.
Neyse çaktırma.
Sonra bir baktık. Bize illa pro'yu aldıracak. Hayır biz pro bir şey kullanmadık.
Mükemmel.
Hepsine baktım beleş mi diye beleş.
Ama sen şunu kullandın diyor.
Ama kullanmadım.
Demek ki kullanmışsın.
Kullanmadım ben.
Lay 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 lay. Ya gitsene abi.
Ama diğer yaptıklarımda da aynı şeyleri kullanıyorum. Sadece bu yaptığımda olmadı. Yani o şey. Arkadaşlar size de olduysa like atın. Niye her şey like atıp abone şey yapın? Bildirimleri de açın. Aa of şey miydi? Ben onu Stu sanmıştım. Dynamike Stu sana koca yürekli Zeynep. Artık Zeynep'i de biliyorsunuz ya.
Oyun başında İnci şey dedim ben yapay zekaya.
Ya.
Orada İnci Gamer yerine oyun başında yazsa dedim. Gitti beni oyun başında çizdi. Orada hala İnci Gamer yazıyordu ama mükemmel. Hadi ver.
Yo.
Ver.
Bak yüzüne geğiririm. <laughs> Çorabıma sok.
Aa, çorabını sokuyor arkadaş.
Ya bıraksana.
Ya ver.
Ya bana ne?
Ya ver şunu.
Ya bir tane daha çek. Ya. Ya mal mısın? Ya yapma.
O zaman ver.
<laughs> Ya kulağımı yaladı. Ya. Yapma.
Arkadaşlar ekranı yaklaştırın. Bu bir şakaydı. Siz ciddiye almayın.
Bu bir şakaydı. Şaka kanka.
Şaka.
Şaka kanka.
Şaka yaptım.
Şaka. Ya sus Zeynep, sus. Sus. Arkadaş otistiğin tekidir kardeşim.
Arkadaşlar abim otistik diyorsanız abone.
Hı?
<laughs>
Ben mi öyle boş boş konuşuyorum?
Evet.
Hayır.
Yapay zekacım özür dilerim. YouTube hesabımı biliyor lan.
Bir şey olmaz.
O zaman düzgün konuş. <laughs> Düzgün konuş dedikten sonra ben bir şey yapmadım.
Ya.
Yapay zekaya çok iyi güveniyorum.
Ya ben sizin yapacağınız...
Tamam ver.
Ya sus be.
Ya ver be.
Sus.
Arkadaşlar <laughs> telefonumu el koydu.
<laughs>
Ver.
Koltukla girdim. <laughs>
Girdiysen de koltuktan eksik gider. Bana ne?
Bana ne? Koltukla girmedim.
Biliyorum zaten.
Versene.
Hayır.
Ya sen oynadın zaten hep.
Git. Ay <laughs> ya git ya.
<laughs>
Arkadaşlar bir de iftira atıyor ya.
Bir de iftira. Aha öldün.
Anne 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 koru.
Aha da geberdim. Aha da geberdim. Ya Zeynep ver şunu ya.
Ölecektim zaten.
Ver şunu.
Git. Hayır vermeyeceğim.
Ya. Ver.
Tamam berabere kalırız.
Gol yediniz. Ver gol yedin.
<laughs> Hayır.
Ya gol yedin. <laughs>
Anne.
Yok bir şey. <coughs> Aha geberdim.
Ver.
<laughs>
Git ya.
Bir saatte bir defa
Hepsi aynı anda doğdu. <laughs> Git ya.
Allah Zeynep.
Ya yapma.
Asıl sen yapma.
Ya ben ne yaptım?
Bak ayağını çıkartırım.
Sonra senin ayağını buraya takarız.
Aynen kral.
<laughs> Birisi kaslı, birisi kassız. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Zeynep'in ablası çok kaslı.
Zeynep'in ablası.
Ablası. Şey kayıp.
Kayıp.
Kıyıp. Ya Zeynep sus. Aha geberdim ben.
Ya yeter. Ya git ya.
Sonraki tur bende.
Yo. Yo, sonraki tur bende.
<laughs> Var ya. Hadi.
Ya gıcık.
Sana dislike attı.
Seni gebertirim.
Atla.
Ya ne yapıyorsun?
Ya malsın.
Ben ileri atlıyordum. Hemen
Uf baba piro.
<laughs> Ya yapma.
Ver şunu.
Ya hayır.
Ya sus be.
Ya git. Arkadaşlar bana vuruyor.
Hı?
<laughs> Vuruyor aynen. <laughs> Aa! Acıyor ya. <laughs> Arkadaşlar ne yapıyor bu? Gıcık.
Mal.
Ya yapma. Ya bu...
Zeynep ne yapıyorsun? Lan dur. Ver şunu.
Ya git.
Ya bir dakika kaldı zaten.
Hayır. Bir dakika aynen.
O hatta 20 saniye kalmış.
Ya git.
Ver şunu.
Git.
Isırırım kolunu.
Git oyundan.
<laughs> Aa bitti.
Yeterli boş alan.
Kaybettin. Aa video kaydı durdu. Yok durmamış.
Yo durmadı. <laughs>
Yeterli alan yok ha.
Ya ben ne yaptım ya? Sanki çok fotoğrafım var. Sanki çok şeyim var.
Var.
Brawl Stars'ı silmem lazım.
Ver ver Zeynep.
PKX'i silemem.
<laughs>
Hesabım gider. Ya gitmez ama.
Ciddi mi?
O kadar da bilgim var. Hesabımı satabilirim. Abi.
At bana ya.
Hesabımı satabilirim. Arkadaşlar hesabımı belki çekiliş yaparım çünkü zaten oynayamam. Ama <laughs> no. 227 elmasım var. Arkadaşlar bir şeye bakacağım, bekle.
<laughs> Ben açtım. Ya niye çıkıyorsun?
Hayır bir şeye bakacağım. Ya bu ne alaka?
Mal sen. Ya.
Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Saate giriyorsunuz.
Ya oğlum ne oldu?
Az kalmış.
Ne?
<laughs> Yapay zeka ile konuşmam az kalmış.
Azıcık ufacık minnacık.
Hala konuşabiliyorum ha. 15 dakikada olsa.
Azıcık ufacık minnacık.
Yapma. Ya yapma ya. Yapma.
Aa ücretsiz bir şey var. Oo açıyorsun.
Kaç elmas? Benim 700 elmasım var.
700.
<laughs>
700. <laughs> Hadi ya.
Bir an niye abim yanımda değil dedim.
Hadi.
Ben tavuğum.
<laughs>
<laughs> Çok iyi değil mi? Bak şuna.
Senin kodun olumaya kadar gel. Abime de arkadaş. Bekle. Bu ne ya? Ha, şimdi siz bize arkadaşlık isteği atmanızı göstereceğim.
Oyuncu kodu Ali ve Ölüm Meleği.
Oğlum. Ne?
Hayır ya.
Ya biliyorum. <laughs> Bu abiminki.
Yes. Nereden biliyorsun? Bak bir.
Oğlum ya ben senin şeyini kaç.
Doğru. Profil.
Al.
Heh, direkt yazmak yerine şey yapsana.
Şimdi <laughs> parmağım kırdı. <laughs> Parmağım kırıldı.
Yok öyle bir şey. Hem sus.
Parmağım kırıldı.
Zeynep sakat kaldı.
<laughs> Parmağımı kırdın.
<laughs>
Sen benim arkadaş olamaz. Zaten olamaz. Yapma. <laughs> Yapma.
Isırırım. Hadi ver ya.
Ya bir dur.
Ver. Bak yüzüne olsun.
Bir şey bak. <laughs> Hayır, hala riskli.
Ya bir şey olmaz.
Hayır istemiyorum.
Ya versene. Ben de
Oho, 2476'dan 750'ye düşmüş.
Zeynep.
Ne?
Söyleyeyim mi bir şey?
Ne?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Söyle.
Of baba piro. Ver bana, söylemeyeyim. Ya ver bak 35 rütbe yapayım.
Arkadaşlar bir şey bakacağım.
Aa!
Bekleyin.
<laughs> Ya versene. Bak böyle böyle yapayım. Ya kapat şu videoyu. Allah Allah.
Ali ve diye şeyler var. Oğlum. Oha. Meleği. Oha, o da var. Ali ve oğlum Meleği.
Ya bıraksana.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Sizleri seviyorum. Bye.